Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu masanın üzerinde görmüş olduğunuz kızlara özel bebeklerine tavşan şapkası yapacağız bu şekilde. Kırmızı ve siyah renkten oluşacak. Öncelikle şu kısmı yapacağız. Nasıl yapıldığını şimdi size göstereceğim. İki tane siyah lastiğimizden alıyoruz. Ve ilk iki çubuğumuzun arasına takıyoruz. Daha sonra tekrar yine iki tane siyah lastik alıp şu şekilde yine üst üste takıyoruz. Lastiklerinizi düzgün takmaya özen gösterin. Bozuk bir şekilde olmasın. Yine bu şekilde iki tane üst üste takıyoruz. Şu kısmı komple bu şekilde yapacağız. Yaptık. Bir tane siyah lastiğimizden alıp buraya bu şekilde doluyoruz. Daha sonra bu elimde görmüş olduğunuz tığımızla birlikte şuradan şu şekilde takarak en alttaki lastiği buradan bu şekilde alıp diğerini elinizi şu şekilde tutabilirsiniz çıkmaması için. Buradan çıkartıp karşıya takıyoruz. Ve daha sonra buradakini de yine bu iç kısımdan bu şekilde alarak karşıya takıyoruz. Bu şekilde. Tekrar buradakini yine alarak karşıya takmaya devam ediyoruz. Daha sonra bir tane siyah lastiğimizden alıp şuradan tığımızı bu şekilde geçirerek bu siyah lastiğimizi ucunu buradan bu şekilde tığımıza geçireceğiz. Ve daha sonra bu lastiği bir ucunu buradan çıkartacağız. Ve şu şekilde en başa doğru çekip gererek bunları buradan bu şekilde çıkartacağız. Evet, zincir şeklini aldı görmüş olduğunuz gibi. Bu kısmı bu şekilde yaptık. Ve bu kısma bir tane bu klipsimizden, iki uçlu klipsimizden bu şekilde takacağız. Ve bunu bir köşede bekleteceğiz. Kırmızı lastiklerden 4 tane bölmemize taktık. 1, 2, 3, 4. Daha sonra siyah lastiğimizden alıp 5. bölmeye yine 2 tane siyah lastik takacağız. Ve daha sonra İki tane daha siyah lastik alıp buraya çapraz bir şekilde geçireceğiz. Şu şekilde. Ve bu tarafa da aynı şekilde çapraz bir şekilde yapacağız. Ve tekrar bu 6. bölmeye iki tane daha siyah lastik takacağız. Ve son olarak bir tane siyah lastiğimizden alıp bu en son 6. bölmenin ucuna bu şekilde dolayacağız. Bu şekilde çapraz yaparak. Ve sonra tığımızla yine bu iç kısımdan en alttaki siyah lastiği alıp karşıdaki bölmeye takacağız. Ve bu en arkadaki çubuğun önündeki taraftan da en üstteki siyah lastiklerden iki tane alıp şu şekilde iki tane alıp çaprazına takacağız. Ve yine buradan alıp bu tarafa takacağız. Ve daha sonra burada kalan lastiği alıp karşı tarafa geçireceğiz. Bu işlemleri yaptıktan sonra tekrar siyah lastiğimizden bir tane alıp bu en öndeki değil de en öndekinin arkadaki şuraya üçgen oluşturacak şekilde takıp bunu bu şekilde çekip tekrar ikinci bir üçgen oluşturup yine geçireceğiz. Tekrar bir tane daha siyah lastiğimizden alıp bu şekilde aynı işlemi buraya da uygulayacağız. Yine aynı işlemi üçüncü bölmemize de uygulayacağız. Tekrar tığımızla birlikte buradaki kırmızı lastiğimizi alıp buradan çıkartıp karşı bölmemize yerleştireceğiz. Yine kırmızı lastiğimizi alıp karşı tarafa geçireceğiz. Ve tekrar aynı işlemi yapacağız.
Bu şekilde. Bu bölmemizin işlemi bitti. Tekrar bu tarafa geliyoruz şimdi. Yine buradan en alttaki iç kısımdan en alttaki lastikleri alıp buradan çıkartıp karşı tarafa takacağız. Yine buradan şu şekilde gelip en alttaki lastikleri çıkartıp karşıya takacağız. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Burada yaptığımız bu işlemleri bu tarafta da gerçekleştireceğiz. Tekrar daha sonra burada yapmış olduğumuz zincirimizi bu şekilde en ucundan şu şekilde gelelim. Şu şekilde. Sonra bu tığımızı buradan geçirip buradan iki ucundan bunun içinden geçiriyoruz. Daha sonra kırmızı bölmemizin içinden de geçireceğiz. Bu şekilde. Tekrar üçüncü siyah bölmemizin içinden de geçireceğiz. Bu şekilde. Zincirimizi buradan geçirdikten sonra bunları buradan yavaş yavaş çıkarmaya başlıyoruz. Şu şekilde çıkarabilirsiniz. Tığınızdan da yardım alabilirsiniz şu şekilde.
Evet. Gördüğünüz gibi tavşanın ilk kulağı oluştu. Bu şekilde düzeltebiliyorsunuz elinizle. Şöyle. Şu şekilde. Yine bunu bu şekilde burada bekletiyoruz. Ve biraz önce yaptığımız işlemin aynısını diğer ikinci kulak için de tekrarlıyoruz. Yaptıktan sonra tekrar yapmış olduğumuz bu kulağın yanına aynı işlemi gerçekleştireceğiz. Yine buradan bu şekilde iki tane lastiğimizi alıp buradan lastiğimizi geçiriyoruz. Yine kırmızı lastiğimizin içinden de bunları geçiriyoruz. Tekrar bu taraftaki siyah lastiğimizin içerisinden de geçiriyoruz. Ve bu şekilde düzelterek tığ yardımımızla birlikte lastiklerimizi buradan çıkarmaya başlıyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş çıkartabilirsiniz. Evet. Elinizle de bu şekilde düzeltin ki, çünkü rastgele taktığımız için daha sonradan düzenlemeler yapmanız gerekiyor. İşte bu şekilde hazır bir hale geldi. Daha sonra buradaki iki tane lastiğimizi tutup bu şekilde gelip klipsimizin içerisinden geçiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi tavşan kulaklı bandımız hazır. Evdeki herhangi bir bebeğinize takabilirsiniz.